Adacığım arkadaşlara merhaba yapalım mı?
Merhaba.
Burada neler oluyor? Efe yolun ortasına yatmış. Mamaya bak, mama dışarı çıkmış.
Mam,
Mama dışarıda geziyor. Annem.
ben Efe'yle birlikte ip atlama oynuyorum.
Ya düşersin anneciğim sakın. Düşer.
Git yerine.
Ada. Ada düşersin aşkım, yapma öyle bebeğim. Efe yerine geçsene oğlum. Hadi. Bak bak Ada, mamaya bak Ada.
Bak adam.
Mama dışarı çıkmış gezmeye. <laughs>
Tokanla oynasın. Dur.
Efe geliyor. Aa, mama gitti. Mama birazdan gelir yanımıza. Mama uçtu Ada, gördün mü? İleriye gitti. Ha geldi geldi. Geldi.
Gel.
Geldi. <laughs> Gezip geldi adacığım.
Oğlum.
Mama.
Cici kuş. Oğlum. Gezdin geldin mi? Gezdin geldin mi oğlum?
Ada baksana. Hadi gel, adanın kafasına koyacaktın ya babası.
Gel.
Babası hadi adanın kafasına koy. <gasps> Gene gitti.
Gel. Gel.
Mama.
Gel.
Yok değil. Hadi bakalım. Ada yakalamaya gitti mamayı. Mama neredesin mama? Az yine öbür caddeye geldiyse.
Yok bu tarafa. Aa işte bak geliyor.
Nerede? Ah ah. Bir tane abinin omzunda geliyor mama. Yavaş yavaş Ceren'cim yavaş. İyi misin? Geldi mama.
Ay! <laughs> Baba seveceğim.
Evet mama geldi. Hadi Aduş. <laughs>
Ben seveceğim.
Tamam babam verecek şimdi kızım.
Gel.
Hadi. Git adaya git mama. Mama adaya git hadi. Ya. <laughs> Ada tokan çok güzelmiş.
Hadi gel.
Canlı bir tokası olmuş Aduş'un. İsmi de Mama.
Çok şeker.
Adana saçıyla oynamayı çok seviyor.
Çok seviyor. Evde de hep saçında duruyor değil mi Adacığım?
Bu benim saçıma alıştı, kendime alıştı.
Evet. Ya görüyor musun nasıl gezip gezip geliyor Adanın kuşu? Arkadaşlar Adanın kuşu asla adayı bırakmıyor ya. Gezip gezip geliyor değil mi Adacığım? Çok seviyor çünkü Aduş'u.
Bir de <laughs> çok tatlı.
Ay. Bak. Şöyle sağdan git. Hı.
İleri.
Aduş gel bu tarafa doğru gidelim hadi, gezdirelim mamayı. Ada gel bu sokağa gidelim. Ha tamam.
Sen de gelecek misin? Bir dakika bana kal. Sakal kaydı.
Elimi tut. Ben buradaki B kutucu açacağım.
Aa,
Yok sevdirmez.
artık kafesine koyalım mı? Ha Aduş? Ne dersin anne?
Nerede bu? Nerede? Nerede?
<laughs> Babanda.
Hadi gel.
Babanda.
Arkadaşlar gitmeyelim.
Hadi konuş kuşunla.
Gidiyoruz. Anneme söz verdim birazdan geliriz diye. Yok.
Kuşu.
Aduşum artık arkadaşlara bay bay yapalım mı anneciğim?
Bıcık bıcık.
Hadi bay bay yap. Hadi bay bay sen de hadi bay bay.
Bye bye.